Salçayı toplarız, kıyarız, poşetlere katarız. Tabii zahmetli olurdu o zaman. Evvel elde sıkılırdı, makine yoktu eskiden. Bir saat, 2 saat sürerdi.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak yerelden kalkınma ilkesi doğrultusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu kapsamda Manavgat Perakende Mahallesi'nde salça sıkma makinesi hibesinde bulunduk. Bu sayede vatandaşlarımızın salça sıkma işlemlerini kolaylaştırdık.
Salça sıkma makinesi köyümüzün ihtiyacıydı. Muhittin Başkanımıza talepte bulunduk. Bugün kendisi salça sıkma makinesi gönderdik.
Önce saatlerce yapıyorduk, şimdi kolaylaştı, makineyle sıkıyoruz. Muhittin Başkan'a teşekkür ederiz. Bize makine verdiği için.
Kırsaldaki vatandaşlarımızın hayatlarını kolaylaştırmak için çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.